Selamlar. Bu videoda Sea of Thieves'e sezon 4 güncellemesiyle birlikte eklenen Siren Treasuries görevini yapacağız. Yanımda her zaman olduğu gibi Murat var. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk abi.
Bir hemen zıpladın abi hoş geldin deyince.
Evet abi, bir el sallayayım dedim insanlara.
Heyecanlandın galiba. İlk videon galiba.
Ha tabii çok heyecanlandım abi.
<laughs>
Ama karşılarında yatmak istemedim böyle.
Abi düşünceli adamsın. Neyse. Şu anda Siren Treasuries görevinin altına geldik. Bu Siren Treasuries dediğimiz şey bu görevlerin genel adı. Bunlar haritada toplamda 3 tane var. Hemen hatta haritadan gösterelim bunu. Treasure of the Sacred Wilds yazıyor mesela. Bu bunlardan bir tanesi. Burada Treasury of Sunken Shores var. Bu da ikincisi. Üçüncüsü ise hemen şu aşağılarda kalıyordu. Onu da hemen bulayım. O da burada.
Sağ aşağıda olabilir. Ha tamam.
Aynen burada o da. Treasure of the Lost Ancients. Bu da üçüncüsü. Toplamda 3 tane var. Bu görev diğerlerine göre çok daha basit ve bunu benzetmemiz gerekirse bir önceki videoda söylemiştim. Update videosu çektim bildiğiniz gibi update'te neler eklendi diye. O videoda demiştim ki bu görev en çok Skeleton Fort'a benziyor diye. Yine aynı şekilde bu videoda da diyorum bu görev en fazla Skeleton Fort'a benziyor ve onun daha da basitleştirilmiş versiyonu olduğu söyleniyor. Şimdi biz de sizlerle beraber deneyeceğiz. Öncelikle şu üst taraftayken hemen birkaç şeyden bahsedeyim. Ondan sonra aşağıya doğru atlayalım ve yaparken de anlatmaya devam ederim. Şu an gemiyi gördüğünüz gibi boyamadık. Olabildiğince az dikkat çeksin diye. Ya da siz daha az dikkat çekeceğini düşündüğünüz bir boya varsa onu takabilirsiniz ama biz default kalmayı tercih ettik. Şu anda geminin ışıklarını da kapattık. Hatta şurada bir ışık açıktı, onu da tam kapatmış Murat. Şu an gemi full karartıldı. Üstünde boyası yok. Tek sıkıntısı yine diyebilirsiniz ki bu kadar şey yapmışsınız ama arkada Reaper bayrağı var diye.
Hepsi boşa gidiyor.
Evet. Hepsi boşa gidiyor. Reaper bayrağından haritada gözüküyoruz şu anda ama bu görevden çok az para geldiği için bu Reaper bayrağını neredeyse takmak zorundayız. Yoksa çok karlı olmuyor yani. Yapmaya pek değmiyor. Reaper bayrağını da taktık. Bunu mecburi olarak taktık. Sizin de takmanızı öneririz ama tamamen gizli olsun diyorsanız tabii ki de takmayabilirsiniz. Size kalmış. Biz taktık. Şu anda Reaper'la birlikte elde edilmiş parayı göreceksiniz bu videoda. Bu görevin bir de puzzle versiyonu var. Onlardan haritada 6 tane var. Ve bu puzzle versiyonu nasıl oluyor tam olarak ben de bilmiyorum. Hiç videosunu falan da izlemedim. Sizlerle beraber keşfetmemizi istiyorsanız ve videonun önce de bir araştırma yaparım. Onlarla birlikte size bilgilendirme de yaparım. Onun da videosunu istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Gemiyi boyamadık. Işıklar kapalı ve suya geldik şu anda. Suyun yakınındayız. Buradan aşağı atlayacağız. Böyle bir simgesi var bunun. Değişik bir şey. Gel Murat bakalım nasılmış abi.
Bakalım abi.
Şöyle aşağı doğru yüzeceğiz büyük ihtimal.
Yaklaş, yaklaştım mı adaya geldim mi olan o sinematik gibi sinematik girer yüksek ihtimalle.
<laughs> Yani çok zor değil bunu düşünmek. Ha, şu an evet geldi bir tane Treasure of the Sacred Wilds diye. Kain gibisin Murat abi.
Tabii abi çok zor bir tahminde bulundum şu an.
Şu anda burada bir boğulma olayı yok gibi herhalde. Yani ya da biz birazdan boğulacağız.
Bence olabilir de şey bak aşağıda nefes veren şu şeylerden var.
Evet onlardan bakıyorum şu anda da bir göremedim de hala.
Şurada sanki yok mu geminin orada?
Bu arada görev hakkında bilgim var ama nasıl yapıldığı hakkında pek bilgim yok. Yani sadece bilgim var. Mesela kaç wave olduğunu ya da böyle sonucunda çıkan hazineyi falan onları biliyorum ama uygulanışını bilmiyorum yani nasıl yapacağız ben de bilmiyorum. Şu an içeri girince göreceğiz. Çok zorlanacağımızı sanmıyorum. Çünkü tahmini olarak 10 dakikada bitiyor falan diyorlar. Bu videoda çok uzun tutmak istemiyorum o yüzden. Bir şey vuracağız değil mi burada? Aynen.
Evet, orada bak vurdum mu açılır büyük ihtimalle.
Şuradaymış. Şöyle pompayla buradan sıksak açıldı tamam.
Şurada bak. Yok o değil. Ha, o da orada da mı var? Arkada da var.
Orada varmış. Şu an girdik. Tamam şu an içeri girdik. İçeride su yokmuş. Güzel.
Böyle bir yere daha geldik. Bunu da patlatacağız. Patlatmadan önce bir dakika lootlanalım bir abi. En pahalı yiyecekleri şöyle alayım ben.
Aa, ama var. Bende balık var, bırakayım mı alacaksın? Al bir tane daha.
Şu an mekan böyle. Buradan geminize hızlıca dönmeniz gerekirse dönebiliyorsunuz. Aynı zamanda bunları hazine verip de geminize de yollayabiliyorsunuz. Yani deposit mantığı. Buraya 3 tane Trident koymuşlar. Böyle Trident'ta farmlayabilirsiniz buralara gelip. Şu an artık görev başlayalım. Yaparken devamını anlatırız. Şunu patlatayım ben şöyle. Hadi bakalım. Bu görevi yaparken karşınıza Ocean Crawlers çıkabilir. Coral Skeletons çıkabilir. Sirens çıkabilir. 3 farklı düşman türü çıkabiliyor. İskeletler çıkacağı zaman sular gidiyor. Çünkü bildiğiniz gibi iskeletler suya değdiği zaman ölüyorlar. Su giderse anlayın ki iskeletler gelecek. Su varken iskelet çıkmıyor. Bu da böyle bir dipnot. Wave sayısından bahsetmiştim. Wave sayısı 12 ile 14 arasında değişiyor. Yani 12 wave ya da 14 wave arasında bir wave çıkacak size. Maksimum 14 çıkabiliyor. Minimum da 12 wave oluyor bunda.
Hmm,
Tek tek atalım Murat. İstersen sen bilirsin yani. Daha hızlı olması açısından.
ben de.
Bu arada sağlam vuruyor bunlar ya.
Onlar can.
Alttan bana geliyor. Şuna üçleyeceğim bir tane tek atacağım. Tamam.
Siren'lar sanırım en böyle benim hoşuma gitmeyen şey NPC'ler.
Ben de sevmiyorum yani. Seri atak yapıyorlar ya.
Hı?
Sıkıntı.
Bir de sudalar yani.
Aa Murat buraya çıkılıyor gel. Ya Siren'lara bu arada ikili atmak biraz sıkıntı ya da üçlü atmak. Çünkü kaçıyorlar ya. Siren'lar atik.
Hmm,
Ocean Crawlers öyle değil mesela. Ocean Crawlers'a sabah kadar vur. Bana mısın demiyor yani. Bu arada bunun sonucunda bir tane küçük boss tarzı bir şey çıkıyor. Yani 12 veya 14 wave demiştim az önce. Onların sonunda bir tane boss'umsu bir şey geliyor böyle. Boss'a da benziyor. Değil de. Çok güçlü de değil. Hızlıca bitiyor. Şu an bakalım kaç dakikada bitireceğiz. Bir canımız eksildi. Şuraya bırakıp da şöyle bir su mu gidiyor?
sular gidiyor.
Aynen su gidiyor şu an.
Hı hı.
Ben yukarıda kalmayayım, ölürüm çünkü burada kalırsam. Aşağı atlasam tamam, son anda yetiştim suya. Neler çıkmış burada? Aa, Trident'lar var. O bir sürü Trident varmış abi. İstediğin kadar atabilirsin Murat.
Evet, biliyorum. Gördüm ben. Gunpowder falan var burada. Gunpowder kullanabilirsin.
Oo, Gunpowder'ı bekle bir stackleyelim o zaman.
Aa, Gunpowder'lı bir arkadaş geliyor. Sen bir mükemmelim ya. Nasıl ayağını atmayı becerdin benim bunu?
Adamsın abi, güzel. Sen onu Oo, Coral Skeleton bu.
Ah be.
Onu ayağına ayağına sıkarak aynen tamam güzel.
Yok artık.
İlk seviye atarsan patlatmazsın Gunpowder abi.
Harbi mi? O zaman ondan patlamıyor.
Evet ondan. Sen OP bir şey yapmadın yani. Ben de ondan bir sevindiğini gördüm.
Ben de dedim. Hepsini ayağına tutturdum mu gerçekten?
Şöyle köşeye stackliyorum. Bunları sonra boss gelince boss'a atarız, tekleriz diye düşünüyorum boss'u. Hoppa geldi yine bir şeyler. Trident verir misin bana şuradan bir tane? Hop, alayım hemen.
Hemşerim. Sen çok OP'sin ya. Sen uzakla. Lan! Gunpowder varmış burada.
Şu elektrikli olanı hızlı öldüreyim. Tekli bir tane patladıysa sorun yok.
Mükemmel. Bir tane değil, üç tane patladı.
Yani hadi onda sorun olmaz. Trident'tan patlattın.
Evet.
Sert attın o zaman.
Güçlü sıktım aynen. Şu büyüye.
Bol bol Trident olması güzel ya. Yani görev sıkıcı olmuyor. Bu arada arkadaşlar bu görevin en büyük sıkıntısı tabii ki yukarıda gemide kimsenin olmaması. Ya şu an biz gemiyi mesela yukarıda saldık, batırırlarsa batırırlar. Ama zaten kısa bir görev olduğu için batırdıkları zaman böyle bir şey olmuyor. İsyan etmiyorsunuz yani. Ulan ne oldu gibisinden. Gemide loot bırakmadan yaptığınız sürece kafanız rahat olabilir yani. Öl kanka. Eyvallah. Bana ne vuruyor? Bana ne vuruyor abi?
Altta.
Alttan mı vuruyor?
Hı hı. Geldi bana öldü.
Şu an bir 4 wave falan oldu herhalde Murat ya.
Bu evet 4 sanırım.
İki tane de ölüyorlar gibi geldi bana da tam sayamadım. Bunların hepsinin belli bir sayısı var bu arada ama tam ezberimde değil onlar.
İki tane.
Farklı farklı düşman türleri olduğu için. Bak şu an acayip basit.
Evet şu an tek kişi falan bile halledebilir ya.
Evet, şu an tek kişi de halleder evet. Öyle yetişemeyeceğin kadar fazla düşman çıkmıyormuş.
Hı hı.
Season Pass'i güzel tamamlarsın burada.
Hani gidiyor.
Çoğu şey vardır çünkü büyük ihtimal.
Evet.
Bir de yeni sezon ya. Ondan dolayı da bu yeni özellik kullanılsın diye de eklemişlerdir bol bol şey. Hiç çıkmadan öldü. Benim Trident da bitti.
Lan yemek yemeyi unutmuşum.
Trident harbiden büyük nimet ya.
Bayağı OP bir silah.
Bir de bu kadar bol olması çok garip geldi bana da. Büyük ihtimal o dediğim mantığa geliyor yine. Görevin basit olmasından dolayı. Millet böyle daha hızlı dönebilsin diye.
Bakalım belki oha abi yeni mi öğrendin diyeceksin ama yeni bir şey öğrendim.
Ne abi?
Geçen gün yanlışlıkla yaptım. Köpek balığı strike atarken bir anda aşağıya doğru shift'le yüzerken baş dojluyorsun.
Aşağıya doğru. Evet. Biliyorum biliyorum onu. Evet, o genelde elinde gunpowder varken ben ondan öğrenmiştim mesela. Köpek balıklarından elinde gunpowder varken korkuyordum. Yani çünkü her türlü patlatıyorlar diye. Ama işte bir videodan görmüştüm. Adam elinde gunpowder varken köpek balığı tam ona vuracakken aşağı çekiyor mouse hemen. Yine böyle bu videoda da bir dip bilgi vermiş olduk. Murat abinin katkılarıyla. O önümden fırladı ya, korktum. Evet.
Abi orada iyi bir patladın. Bekle geliyorum.
Evet, evet. Çok kötü patladım. Ama <laughs> onlar da öldü.
Sen bir de onları gör.
Evet.
Evet, trying çözmek lazım. Sarıyor.
<laughs> Onu sen aldın. Bana kalmadı galiba. Ha, bir tane daha varmış.
Nasıl mı?
Tamam, son iki tane burada kalmış.
Onlar bir tık ben kullanmış olabilirim onları.
Olsun abi ya. Bitene kadar bunları kullanalım. Bunlar zaten büyük ihtimal yetecek. Son wave'lere geldiğimizi düşünüyorum. 10 dakikaya yaklaştı çünkü. Hatta 10 dakikada olmadı ama bayağı bir wave yaptık gibi geldi bana.
Ama kaptan geldi, şey geldi yani. Bu arkadaş.
Boss mu geldi?
Olsun.
Aa, gelmiş.
Önce şu yanındaki arkadaşları alalım mı ya?
Olur.
Sinir bozacak onlar. Boss sonra ilgileniriz.
O spamlanıyor olabilirler bu arada onlar sürekli.
Hmm.
Yani bir ihtimal. Ben de uyduruyorum ama bu beni öldürür.
Boss
Bu beni öldürür. Bu kadar yakından vurursa.
öldüremez abi, öldüremez. Usta bu boss suya falan elektrik mi veriyor? Ne yapıyor ben?
Aa, öldü mü? Öldü.
Ölmüş mü?
Bir tane üçleyip attım. Öldü.
Kolay bossmuş.
Evet, boss kolay ya. Şimdi buranın vault'u açılacak Murat. Ne tarafmış? Bu tarafmış.
Tamam.
Vault'u da böyle.
Nice.
Şimdi buradan 20'ye kadar hazine çıkıyor. Yani en fazla 20 adet çıkıyor. Bunları da şuradaki arkadaki Mermaid'e vererek geminize götürebiliyorsunuz. Verelim abi bunları Mermaid'e. Taşıyalım.
Şunları içine atalım dur.
Store dedim. Neyleri abi? Evet, onları sen doldur.
Treasury.
Ben böyle açılamayanları koyuyorum. Treasure'ın içine doldurarak bu arada şey yapabilirsin.
Ara mı basıyoruz?
Efendim?
Tamam, R'ye basıyormuşuz.
Ha, burada bu arada gold da var. Bu gold'u da alabiliriz böyle. Mis gibi.
Tamam.
Reaper seviyemiz 0'dı. Yani bir seviyeydi. Şu an 2 oldu. Şunları falan şey koyacağız.
Üçler ya bence.
Tamam, bunların içine koyalım. Bu yeni eşyaların bu arada commendation var arkadaşlar. O yüzden bunları da toplamak önemli. Çok fazla bir loot çıkmadığı için hazineyi detaylı olarak göstermedim. Çünkü öyle cidden aman aman bir şey çıkmıyor yani.
Peki bu arkadaşlar geminin neresine ışınlanıyor? Yani suyun yüzeyine mi ışınlanıyor?
Evet, yüzeyine ışınlanıyor abi. Şimdi battle'lar var, yeni gelen görevler var.
Hı, tamam.
O battle'lardan bulduğunuzda o görevi takip ederek yaptığınız zaman burada o yeni Bread of the Sea diye yanlış hatırlamıyorsam adı. Bread of the Sea itemini burada bulabiliyorsunuz. Yani o buraya geliyor. O eşyaya özel bir yer burası. Bizde boş olmasının sebebi de o. Çünkü biz şu anda normal düz olarak yaptık. Burası bu arada bir 4 dakika falan açık kalıyormuş arkadaşlar. İnternetten öyle bir bilgi edindim. Birazdan onu deneyeceğim ben. Sen kal, burası kapanacak mı diye bir bak abi. 2 dakika içerisinde kapanması lazım. Eğer kapanmıyorsa
Ben tahta oturdum abi.
gittim. Bir bakıyormuşum yukarıda 3 tane galyon bizi çevrelemiş.
Hı, etrafını sarıldım.
Collect Treasures diyorum. Bayağı uzun basılı tutmamız lazım.
Ve treasure'lar geldi arkadaşlar. Şimdi bunları gemiye çekeceğiz. Şöyle elime bir tane usulden alayım. Geri kalanlarını çekeriz. Çünkü şu anda büyük ihtimal köpek balığı spawnlanmıştır. Yeni sezonda öyle bir sıkıntımız var.
Kapanıyor.
Kapanıyor mu? 4 dakika oldu abi harbiden.
Şey kapanıyor yani.
Cidden 4 dakikada kapanıyormuş.
Hı hı. Kapandı şu an. Keşke şey olsa. <chuckles> Kapandığında bu hazine kısmı tekrar da olsa abi. Burayı böyle farm olarak.
Oo.
<chuckles>
Bak abi öyle olmasın, o bug olur ya.
Lan su doldu içeriye. Bakayım su nereye kadar çıkıyor? İçeride barınabilir.
Bir dene bakalım bir wave daha başlatabiliyor musun? Eğer başlıyorsa direkt harbiden farmlama taktiği. Bir istersen aşağı gidip bakalım tekrar başlıyor mu diye. Sen bir hallet. Eğer tekrar başlıyorsa ben de gemiyi hareket ettireyim bu arada.
Şey,
Götüreyim Reaper'a doğru çünkü yolumuz bayağı uzun. Bir parama bakayım, şu an 11 milyon 322 bin var. 4469'da mavi para var. Bir satalım bakalım. 4 seviyede bayrağımız var şu anda, şöyle göstereyim. 4 seviyeye göre satacağız ve bir tur döndük. Bir şeyler güzel getirdi de şu an hızlıca sattığımız için neyin ne getirdiğini göremiyoruz.
ya Treasure getirdi ya da senin ilk sattığın şey getirdi. Yok, senin ilk sattığın getirdi. Treasure 814 getiriyormuş.
Tamam, bu satış da bitti. Şu paraların hepsi gelsin bakalım bir. Buraya ne zaman satışa gelsek hep fırtına var zaten. Filo videosunda falan da fırtına vardı.
Lan, lan gelmiş adam.
Bizim gemi gidiyor bu arada, evet.
Evet ya. İndirdi mi şeyi? Bayrağı indir, bayrağı indir.
Daha koş. Loot'un hepsini sattık. Geriye kalan loot, şu an gemide loot var ama onlar da normal lootumuz. Aa, uzak ya, evet.
Bak çok uzak gidiyor.
Bayrağı indiremedik bir tek.
Lan.
Şöyle bir kenara çıkayım ki öldürmesinler beni. Şu an gemide kalan lootlar arkadaşlar bizim etraftan topladığımız lootlar. Videoyla pek bir alakası yok onların. 11 milyon 322 bin para vardı ve şu anda 11 milyon 363 bine çıktı. 41k para geldi. 4 level Emissary Flag'le birlikte aldık. Eğer 5 levelle satsaydık daha fazla gelecekti. Ve şu anda bu 5 seviyeyle birlikte satıp o 5 seviyenin de Emissary Flag'ini indirseydik oradan da 5k gelecekti. Bunları falan dahil ettiğinizde fiyat çok rahat 50k'yı geçiyor. Ve bunu sadece arkadaşlar 10 dakikanın altında bir sürede yaptık. Ben tam olarak süresini ve tam olarak 5 seviye Emissary Flag ile birlikte sattığımız zaman gelen kazancı ya thumbnail'a ya da başlığa yazmışımdır. Oraya bir yere yazmadıysam da şu anda ekrana koymuşumdur. Şu an videodaki koşulları konuşursak 4 seviye Emissary Flag ile birlikte sattık. 41k para geldi ve bayrağı indirmedik daha. Bayrağı da indirseydik şu an gemi battı bizim biz satışı yaparken. Fırtına dedik falan zaten. Gemiyi batırdılar. Neyse önemli değil, biz işimizi halletmiştik çoktan. Siren Treasuries görevi de bu şekildeydi. Bir de bunun puzzle versiyonu var. Onun da videosunu çekmemi istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Onun da videosunu yakın bir zamanda kanalıma yüklemek istiyorum. Yeni sezonda görmek istediğiniz farklı video türleri varsa onları da yorumlarda belirtebilirsiniz. Onları da videosunu çekebiliriz. Murat, senin eklemek istediğin bir şey var mı?
Yok abi. Teşekkürler video için.
Öyle bir sana da kısa bir o zaman bir soru sorayım, böyle kısa cevaplık. Bu görev sence yapılır mı yapılmaz mı abi?
Kesinlikle yapılır abi. 41 milyar biz daha beşlemeden oldu. Yani iki tane yapsalar bundan bayağı sandım. Bir de üstüne bayrağı da indirseler.
Bence de abi.
100K'ya yakın, hatta 100K kesin yapar yani.
Ya bunu zaten normalde yapan birisi böyle tek seferde gelip satmaz. Bunu stackler.
Hı?
O yüzden stackleyerek yaptığınızda gelen kazancı düşünün arkadaşlar. Yani tek seferde gelen kazancı o kadar büyük bir önemi yok. Videoyu eğer bu kısmına kadar izlediyseniz çok teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, aklınıza herhangi bir şey takıldıysa yorumlarda belirtmeyi, kanalda yeniyseniz ve kanalda tarzını sevdiyseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bay bay.